Büyük boy bir tane kerevizimizi rendeliyoruz. Rendelediğimiz kerevizlerimizin üstüne alabildiği kadar yoğurt ekliyoruz. Büyük ihtimalle 5-6 kaşık yeterli olacaktır. Ama siz yine de ne kadar alıyorsa o kadar ekleyip karıştırıyorsunuz. 5-6 kaşık yoğurt ekledim üzerine. 2 kaşık daha zeytinyağı ekledim ve karıştırdım. Yoğurt koyup hazırladığım kereviz salatamızın üzerine ben ceviz kırıyorum. Siz isterseniz zeytinyağı, nane vesaire atıp ceviz koymaya da bilirsiniz. Ama ceviz de çok güzel oluyor. Cevizlerimi kırıyorum. Ben eski usul çalışmayı sevdiğim için dövme aparatımıza koyuyoruz.
Havan.
<laughs> Havan.
Onun adı havan.
Eski usul çalışmayı sevdiğim için havanımıza koyuyoruz. Siz isterseniz blenderdan vesaire geçirebilirsiniz bu işlem için. Ben böyle dövmeyi seviyorum. Çok eğlenceli geliyor bana. O yüzden bunu kullanıyorum. Biz çok fazla sarımsak sevdiğimiz için ben 3-4 diş sarımsağı ve biraz tuzu havanda döveceğim. Daha sonra kereviz karışımıma ekleyeceğim. Üzerine cevizlerimizi süslüyoruz. Daha sonra tabii ki bu cevizler içine karışacak. Salatamız hazır. İsterseniz üzerine süs olsun diye nane ya da maydanoz yaprağı koyabilirsiniz. Kereviz yemeyenler için pratik bir kereviz salatası. Afiyet olsun.